Oturun. Bu sınıfta mı çalındı para?
Evet efendim.
Güzel. Arayın sınıfı.
Pekala hanımlar beyler, konuşmama hakkına sahipsiniz. Sözleriniz aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Hadi kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldıracağım elimi ya.
Otur, elleri kaldır. Ne oluyor hocam burada?
Kesin. Arkadaşınızın parası çalınmış. Çalan kişinin bu sınıftan olduğunu düşünüyor.
Hocam bu sınıftan kimse öyle bir şey yapmaz. Arkadaşımız yanlış düşünüyor herhalde.
Kaldır bakalım elleri. Kaldır elleri, kaldır. Kaldır.
Direktörüm buldum.
Heh, yakaladım.
Bu susak araklamış paracıkları. Tahmin etmiştim zaten.
Ben yapmadım. Arkadaşlar söylesenize. Şerif Ali yapmaz öyle şey desenize.
Bunu disiplinde anlatırız.
Hiç utanmadın değil mi paramı çalarken? Adam gibi isteseydim belki sana borç verirdim. Ama sen çalmayı seçtin.
Ben yapmadım.
Hadi yürüyün.
Nereye götürüyorsun?
Durun oralara da! Aman müdürüm siz miydiniz? Buyurun geçin. Ne oluyor? Şerefimi nereye götürüyorsunuz?
Arkadaşının parasını çalmış.
Ha yok müdürüm, o bir şey çalmadı. O hiçbir şey yapmadı.
Sen karışma Hediye. Çocuğu korumak için yapıyorsun değil mi?
Yok vallahi billahi müdürüm, onu korumak için değil, onun cebine parayı ben koydum.
Sen mi koydun?
He, yemin ediyorum ben koydum. Yerleri silerken okulda buldum. Sahibini aradım aradım bulamadım, bulamayınca garibimin haberi yok, cebine ben koydum parayı.
Ha. Peki kaç para koydun cebine bakayım?
Vallahi böyle Türkçe bir para değildi. Sarı gibi, böyle mor gibi iki tane para yabancı.
Doğru.
Ha işte bunlar.
Al bakalım paranı.
Ya gerçekten ben yapmadım müdür bey.
Tamam tamam, hadi bakayım dersi dersi.